Selam. Birinci sorumuz yirmi altıncı testin birinci sorusuyla başlayalım. Arkadaşlar orta tabanla ilgili sorular var bu testte. Orta taban konusu bizim için önemli. Ne verilmiş? A D eşit D B'ye, A E eşit E C'ye. Bakın D ve E noktası bulundukları kenarların orta noktası olduğunda bu büyük A B C üçgeninin orta tabanı olacak. Yani nasıl bir orta taban, e, olacak? Şöyle B C'nin yarısı olacak. Yani D E ne olacak? sekiz olacak. Neden? Çünkü D ve E noktaları artık bulundukları kenarların orta noktası olduğu için orta taban oldu. Ve bu buna paralel olmak zorunda. Çünkü tam ortadan kesiyor. Bunu unutmayın. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Şimdi burada bakın D, D E B C'nin yarısı. Ve bu kenar tam ortadan bölünmüşse bu buna paraleldir ve aynı şekilde bununla bu birbirine eşit olmak zorundadır. Yani x artı üç eşittir iki x eksi sekiz. X'i buraya, sekizi buraya göndereceğiz. iki x eksi x eşittir sekiz artı üçten on bir eşittir x oldu. X on birmiş arkadaşlar. Evet bakın D E B C'nin yarısı ve A E eşit E C olduğundan x artı üç ile iki x eksi sekiz birbirine eşit olmak zorunda. Bunu unutmayın lütfen. Evet, üçüncü sorumuzla devam edelim. Ne diyor burada? A B C bir üçgen, E F paralel B C, yani bu taban buraya paralelmiş. A D eşit D B'ymiş, D E eşit E C'ymiş. Zaten üzerinde işaretlenilmiş. E F dörtmüş, B C'yi soruyor. Şimdi bakın ben buradan bir paralel çekiyorum. Bu paralel, şuraya bakın. Şu üçgene, D C K üçgenine. Bu Bu buna paralel, bu da buna paralel. Yani üçü birbirine paralel. Aynı zamanda bu K F ve bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü paralel çektim. Bura dört ise bura sekiz olacak orta tabandan dolayı. Şimdi gelin büyük üçgene bakalım. Büyük üçgende hem paralellik hem ortadan ikiye ayırmış. O zaman burası yine orta taban olacak. Bunlar da birbirine eşit olacak. Yani şu noktayla şurası birbirine eşit olacak. E burası sekiz ise burası on altı olacak. Bakın şimdi ilk orta tabandan şurayı bulduk. Bura dört ise burası sekiz dedik. Burası sekiz ise bire iki orandan paralellikten bu da on altı olacak dedik. Cevap Edirne. Oldukça kolay, güzel bir orta taban sorusu. Evet, dördüncü sorumuzla devam edelim. A B dik A C'ymiş. Tamam. E D dik B C'ymiş. Evet. sekiz on yediymiş. Şimdi ben bu dik ya, tam A noktasından buraya bir yükseklik indirdim. Ve dedim ki bu, bu buna dik, aynısı. Bunlar birbirine eşitse bu da buraya eşit olacak. sekiz olacak. on yediden sekiz çıkarttım. Buraya da dokuz kaldı. Bak şurada Şu benim oluşturduğum üçgende bu orta taban oldu. Bu da sekiz sekiz oldu. Şimdi burada doksandan doksan öklit var. Bak şurada. Buraya alıyorum. Burası on altı, burası dokuz. Buraya da h diyorum. Neydi kural? H kare eşittir on altı çarpı dokuzdu. H kare eşittir ne olacak? yüz kırk dört olacak. H eşittir. Her yeri karekökü alırsanız on iki diye çıkacak. Yani burası on iki oldu. Neden? doksandan doksan olduğu için. Bu parça buna eşit olduğu için bu buna eşit olacak dedim. sekiz sekiz. on yedi sekiz dokuz diye parçaladım. Daha sonra öklit kullandım. Şimdi bu üçgene gelin. dokuz, on iki ne üçgeni var? Burası doksan derece. on beş. Cevap Edirne. Bakın burada ne buldum? Yüksekliği on iki, taban dokuz. Burası da ne olacak? on beş olacak. Oldukça güzel bir orta taban sorusu arkadaşlar. Evet, beşinci soruyla ilgilenelim. A F eşit F B'ymiş, B D eşit D'ymiş, B E eşit E C'ymiş. Bak bura verilmiş. Burası da buraya eşitmiş. Şimdi bu K noktası şu üçgene bak. A, B, E üçgenine bak. Buraya bak. Bu üçgende bu E F ile A D kenar ortaysa K noktası gizli ağırlık merkezi. Kenara bir köşeye iki kuralı vardı. Bura beş ise bura on olacak. Şu F E'ye bak. Büyük üçgende bak, çiziyorum büyük üçgeni. Burası F noktası bulunduğu kenarın ortası. E noktası da bak bu buna eşit olduğunu söylüyor soru. B E eşit B E C diyor. E bu orta taban oldu. Bura on beş ise burası ne olacak mecburen? otuz olacak. Cevabımız E şıkkı olacak. Bakın hem gizli ağırlık merkezi, özür dilerim. Hem gizli ağırlık merkezi K noktası hem de orta taban oldu. Güzel, iç içe bir soru. K'nın ağırlık merkezi olduğunu nereden anladım? A D ve E F'yi indirdiğimde ikisi de tam ortadan bölüyor. Kenara bir köşeye iki dedim. Daha sonra burası on beş ise burası da otuz olacak dedik. Evet, altıncı soruda hemen ilk aklınıza gelen bunları okuyunca Pisagor yapıp burayı bulmak. Fakat bize burayı soruyor. Dikkat edin. Ben Pisagor yapsam da bunları bulsam da yani C D'yi ya da bunu bulsam bir işime yaramayacak. Gelin bunu tamamlayalım. Yine dik D B'ye paralel bir çizgi çiziyorum. Bakın bu paralelse bu ortadan ikiye bölünmüşse bu da bölünecek. Bura beş ise burada beş olacak. E bura iki ise burada dört olacak. Şimdi Pisagor yapabiliriz. Bunun sebebi ben D B'ye bir paralel çizdim ve bura iki ise bura dört olacak dedim. Şimdi Pisagor yapalım. X kare eşittir beşin karesi artı dördün karesi diyorum. X kare eşittir yirmi beş artı on altı diyorum. X kare eşittir kırk bir geliyor. X eşittir kök kırk bir olacak. Cevabımız C şıkkı olacak. Bu soruda herkes C D'yi bulmak ister ama bize A B'yi soruyor. Biz o C D'yi bulup bir yere varmamız çok zor.
Gizli orta taban sorusudur. Dikkat ediniz. Bu yedinci soru gerçekten çok güzel bir soru. Yeni nesile çevrilebilecek bir soru. Çok da göreceksiniz. Bu klasiği çözdükten sonra gördüğünüzde de kaçırmayacağınıza eminim. Hadi beraber bakalım. Şimdi burada A E eşit E C'ymiş, altı santimmiş, D E'yi soruyor. Yani şu uzunluğu soruyor. Şimdi ben buradan bir paralel çiziyorum. Tam buradan, yani orta taban çiziyorum D F'yi. Neden? Çünkü bu ortadan ikiye bölmüş. Bu da bölsün istiyorum. Bura altı ise burası üç olsun istiyorum. Niye? Orta taban çektim çünkü. E burası çok kolay. otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı iki kat olacak. altı olacak. E ben D E'yi buldum. Keşke bütün sorular böyle tek bir doksanı çizmekle olsun. Neden bu doksanı buradan çizdim? Çünkü ben bunun o, e, bir orta taban sorusu olduğunu biliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki biz bilmiyoruz. Hayır, artık siz de çözdüğümüz için öğrendiniz. Yapacak başka bir şey yok. Bu açılara geçemem. Buradan bir diklik çizdim. Eğer özel bir açı gördüyseniz bir diklik çekmeniz lazım. Bunun nereden çekileceğini öğrenebilmek için soruları öğrenmeniz gerekiyor. Buradan çektim. Sebebi tam orta taban olsun diye. altı ise üç oldu. doksan ise burada altı oldu. Bakın bunda bu da eşit olmuş oldu arkadaşlar. Selam. sekizinci soru ile ilgilenelim. Şimdi arkadaşlar burada D E eşit A C demiş. D E eşit A C demiş bak. Bu verilmemiş. Bura buraya eşitmiş. Ne alaka diyeceğiz. Şimdi yapacağım tek bir şey var. Bu orta tabanı birleştirmek. Birleştirdim. doksan derece dedim. Şimdi buraya bakın. Orana bakın. Bu bir orta taban değil mi? Bu D F orta taban oldu. Dik çektim paralel olduğu için. Buraya K derseniz burası iki K olacak. Mecbur. Çünkü bire iki oran var. E buraya iki K ise bu da buna eşit. Bu da iki K olacak. Şunu farklı bir şeyle göstereyim. Şu tek çizgiyle göstereyim. E buradaki dik üçgene bakın. K'ya iki K. Ne üçgeni var? otuz altmış doksan üçgeni. Burası otuz, şurası altmış olacak. Sebep? Çünkü hipotenüs bir kenarın iki katı çıktı. altmış seksen daha yüz kırk. Buraya kırk kaldı. Burası elli derece. Bize nereyi sorar? A, B, C'yi bulduk elli. Tekrar edelim. Önemli ve zor bir soru. Bunu görebilmek çok da kolay değil arkadaşlar. Göremeyebilirsiniz. Bakın şimdi ben burada D'den buraya bir dik çizdim. Ve bu D F'nin A B'ye paralel olduğunu söyledim. Bura K ise bire iki orandan bura iki K olacak. E burada iki K. K'ya iki K bir dik üçgen var. Kim bu? otuz, altmış, doksan üçgeni. E altmış, seksen, yüz kırk. Buraya kırk kalıyor. E bura doksan, burada elli olacak. Bana zaten elliyi soruyor. Efsane güzel bir soru. Artık görünce kaçırmazsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Orta tabanla ilgili görebileceğiniz bütün sorular bu yirmi altı numaralı testte mevcut. Eğer orta tabanla ilgili soru kaçırmak istemiyorsanız bu yirmi altı numaralı testi baştan sona tekrar çözüp öğrenirseniz bununla ilgili soru kaçırmayacaksınızdır.